Sürekli işletme hesabı açmaya çalışıyorsun ve askıya alınıyor. Yani biliyorsun çekici, halı yıkama, otokurtarma, çilingir gibi hizmetler Google'da genelde spam olarak kabul edilir ve açsam bile 1-2 ay sonra askıya alınır. Ya da yıllardır açık olan işletme hesabın bir anda askıya alınmış olabilir. Ne kadar itiraz etsen de kabul edilmiyor olabilir. Son zamanlarda karşılaştığım bütün işletmelerin en büyük problemi doğru şekilde başvuru yapamıyor olmaları. Şimdi burada ilk önce doğru başvuru yöntemlerini sizlere anlatacağım. Ardından eğer her şeyi yaptıysanız ve olmuyorsa spam olan işletme hesaplarınızı nasıl açabilirsiniz? Bunun yönteminden bahsedeceğim. İlk olarak işletme hesabını açarken bütün bilgileri doğru bir şekilde girmeniz lazım. Bu Google hesabıyla başlıyor. İlk önce Google hesabını işletme hesabı olarak açmanız çok önemli. Lütfen şahsi hesaplarınız üzerinden Google işletme hesapları açmaya çalışmayın. Bunlar açılmayacaktır. Açılsa bile bir süre sonra askıya alınacaktır. Google'da bu konuya çok fazla dikkat ediliyor. Yani işletme hesabınız varsa açtığınız Google'daki Gmail hesabının da işletme hesabı olması lazım. Bunun için Google'da bir işletme hesabı açarken temelini doğru atmalıyız ve bu yüzden açtığımız Gmail hesabını işletme olarak tanımlamalıyız. Bir diğer konu ise açtığımız işletme hesabında bilgileri boş geçiyoruz. Çoğu bilgiyi boş geçiyoruz. Açılış tarihi, açıklama kısmı, işte fotoğraflar vesaire. Yani sonuca odaklanıyoruz aslında sürekli. Yani işte en çok bizi hangi isimle aratırlar deyip o ismi yazıyoruz. Alt tarafa çalışma saatlerini yazıyoruz. Telefon numarası ileri ileri deyip geçiyoruz. Google açtığınız işletme hesaplarında her şeye çok fazla dikkat ediyor. Web siteniz var mı? Açılış tarihini doğru girdiniz mi? Çalışma saatlerini doğru girdiniz mi? Alt taraftaki diğer özellikleri doldurdunuz mu? Yani çoğu kişi işletme hesabını açarken işte tekerlekli sandalyeye uygun mu? Bunu işaretlemiyor. Bunları da işaretlemeniz lazım. Diyelim ki Google işletme hesabını açarken Gmail hesabını sıfırdan kurdunuz. İşletme olarak kurdunuz ama yine de açılmadı. Bütün her şeyi doğru yaptığınıza inanıyorsunuz ve sürekli spam alınıyor. Hatta belli bir süre sonra ne mailinize ne telefonunuza doğrulama kodu da gelmiyor. Çok fazla rastladığımız bir konu bu. Çünkü ne kadar çok denerseniz Google diyor artık ismi spam'a alıyor. Oradaki adresi spam'a alıyor. Telefon numarasını spam'a alıyor. Yani o telefon numarasıyla gidip gerçekten orada olan, yıllardır orada olan bir işletmeyi açsanız bile, hatta açılmış bir işletmede devraldığınız numarayı o spam numara yaptığınız anda Google sizi spam olarak işaretler ve o işletmeyi bir daha açtırmaz. Diyelim ki bu videoyu geç gördünüz. Her şeyi de denediniz ve sürekli askıya alınıyor. Bana gelen bütün insanların çoğu 10-15 defa deniyor ve askıya alınıyor. Her şeyi denediklerini söylüyor. Hiçbir şekilde çözüm bulamıyorsunuz. Burada itiraz konusunda da ufak bir şey söylemek istiyorum. İtirazlarda insanlar fatura yüklüyor. Yani kestikleri bir faturayı yüklüyor. Ya Google sizden fatura istiyor evet ama o adreste bulunduğunuza dair şey istiyor. Elektrik faturası, su faturası, internet faturası olabilir. Bir diğer konu ise bunları sakın PDF olarak yüklemeyin. Abi Google diyor ki bana PDF olarak yüklersen ben bunları düzenlenmiş olarak kabul ederim. Ya bunun üzerinde oynama olmuş olabilir. Bana bunları fotoğraf olarak yükleyin. Yani bir vergi levhasını ya da bir faturayı çıkartınız, masanın üzerine koyun, fotoğrafını çekin.
Yani direkt PDF olarak yüklediğinizde Google bunun oynanmış olabileceğini düşünüyor ve botları, Google'un yapay zekası direkt bunu reddediyor. İtiraz kısmında açıklamayı da güzel bir şekilde yapmanız lazım. Türkiye'de yaşanan en büyük problemlerden bir tanesi şahıs şirketi olması. Yani bizim tabela ismimiz farklı, vergi levhasında yazan isim farklı. Vergi levhalarını biliyorsunuz. Üst tarafta işte isim soyisim yazar, alt tarafta ticari ünvan yazar. Hiçbir şahıs şirketi oradaki ticari ünvanı doldurmaz. Ya bu nedenle Google baktığı zaman, örnek veriyorum, Aksaray Çekici ama Öztürk abimiz açmış. İşte isim tescili var, her şey var ama hiçbir şekilde bunu açtıramıyor. Burada itiraz ederken açıklamayı da doğru yazmanız lazım. Ben en son Bobo Market diye bir firmanın itirazını yaptım. İşte Özgür diye bir arkadaştı ismi, yine sallıyorum. Ama Bobo tabela ünvanı ve vergi levhasında Bobo olarak yazmıyor. Google'a ben dedim ki işte Türkiye'de ticari kanunlar gereği işte isim soyisim yazar şahıs şirketlerinde, alt kısımda ticari ünvan yazmaz. Firmalar da bunu genelde yazdırmaz. İşte biz elle düzenlemek istemediğimiz için size resmi evrakları yolluyoruz. Ve bunları da yine dediğim gibi fotoğraf olarak yükledik. Ardından Google 2 gün sonra işletme hesabını tekrar açtı. Diyelim ki her şeyi yaptınız. İtirazlarınızı da doğru yaptınız ama Google sizi kabul etmiyor. Burada ne yapacaksınız? Burada yapmanız gereken tek şey düzenleme önermek. Düzenleme önerirken de bu işletmeyi sahiplenmeyeceksiniz. Abi Google biliyoruz ki çekiciyi, çilingiri spam olarak algılıyor. Yani bu hesapları açmanızın hiçbir şekilde imkanı yok. Hatta geçtiğimiz günlerde 10-15 gün önce Google yıllardır açık olan şirketleri, aktif olan şirketleri bile askıya aldı. Evrak istedi. Evraklarda eğer doğruluğunu kanıtlayabiliyorlarsa işletmeyi tekrar açıyor. Ama sizin çekici hizmeti veriyorsunuz, çilingir hizmeti veriyorsunuz, tesisat hizmeti veriyorsunuz. Ya bir tane depo kiralamışsınız, tabela yok, hiçbir şey yok. Google spam'a almış sizi. Zaten bu sektörlerde spamda. Ya bu yüzden açtığınız düzenlemelerde, yani düzenleme yaptığınız zaman bu işletmeleri üzerinize almayacaksınız. Ve bu düzenleme kabul edilebilir. %100 kabul edilir mi? Hayır, edilemez. Ama sürekli askıya alınmaktansa bu yöntem denenebilir. Düzenleme önerdikten sonra bu işletme hesabı açılırsa lütfen üzerinize almayın. Abi zaten bütün bilgileri doğru girdiyseniz sizin işinizi görür. Yani o bölgede tesisat hizmeti veriyorsunuz. Mücahit Tesisat. Nerede? Aksaray bölgesinde. Aksaray'da tesisat yazdığınız zaman siz çıkacaksınız ve adamlar sizi arayacak. Bu işletmenin üzerinizde olmasının ekstra bir faydası yok. Çünkü askıya alınacak. Yani diyelim ki işletme hesabını düzenlemeli açtınız ve bu işletmeyi sahiplen dediniz. Sahiplen dediğiniz anda sizin telefon numaranız, ünvanınız, her şeyiniz zaten geçmişte spamdaydı. Google anında sizi spam alacak ve işletme hesabını bir daha açamayacaksınız. Bu yöntemi deneyerek işletme hesaplarınızı, spam olan hesapları açabilirsiniz. Siz bir iki hesapla bunu yapabilirsiniz ama olmaz. Çünkü elinizde çok fazla hesap yok. Biz bu konuda hizmet veriyoruz. Elimde 100'e yakın rehber hesabı var. Bu rehber hesaplarıyla düzenleme öneriyorum ve o işletmenin açılma ihtimali var. Ama açılmama ihtimali de var. Yani burada %100 size kimse garanti veremez. Ve Google'da size işte ben Google partneriyim, ben açarım diyen kişilere bence itimat etmeyin. Yani bu spam sektörleri açmak çok zordur. Açsa da bir hafta sonra askıya alınır. Karşınızda muhatap bulamazsınız. Google işletme hesapları konusunda partnerlik vermez. Evet, ben de Google partneriyim ama reklam partneriyim. Yani Google kimseye işletme hesabı açması konusunda partnerlik yetkisi vermez.
Fark ettiyseniz zaten yıllardır, haftalardır, günlerdir sürekli askıya alınıyorsunuz ve karşınızda bir muhatap bulamıyorsunuz. Yani kısacası askıya alınan profillerinizi ya da spam olan profillerinizi bu şekilde açabilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer onaylandıktan sonra ve Google haritalara yansıdıktan sonra üzerinize alırsanız tekrardan askıya alınır. Eğer bu konuda hizmet talep ediyorsanız aşağıdaki mail adresinden bana ulaşabilirsiniz. Ardından işlemlere başlarız. İşlem ortalama 2 gün falan sürüyor. Yani 100 tane mail adresiyle tek tek başvuru yapmak takdir edersiniz ki zor. Çünkü her seferinde IP'yi yeniliyoruz, tekrardan başvuru yapıyoruz vesaire. Bu işlemin sonunda da açıkçası %100 açılır kimse diyemez. Bu da bir seçenek. Bunu deneyebilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.